Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hukuk Öğretir, Hukuk Öğrenmeye hoş geldiniz. Kısa bir video olacak, bir güncelleme videosu olacak. Anayasa Mahkemesi'nin bir iptal kararını e, sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi e, on iki Ocak iki bin yirmi üç tarihinde resmi gazetede yayınlanan iptal kararına göre uzun bir iptal kararı metni yayınladı arkadaşlar. Dünden beridir içerisinde bayağı bir gezindim. E, gerek Görev Kaymakamlık kitabının gerekse de Taltif Konu Anlatımı kitaplarında ve İnsan Hakları Hukuk kitabı, Anayasa, İdare, bunların güncelliğini bizim korumamız lazım. Çünkü iptal kararları ve yeni değişiklikler sınavlarda potansiyel soru olarak karşımıza gelmektedir. Önümüzde yapılacak e, sınavlarda bu gerek hakimlik olur, gerekse kaymakamlık olur, kurumda yükselme sınavı olur, P A M olur, misyon olur. E, her, herhangi bir sınav olduğunda biz bu sınavlara en güncel haliyle sizi ulaştırmayı amaçlıyoruz. E, o amaç doğrultusunda sürekli resmi gazeteyi, e, her paylaşılanı takip ediyoruz ve Hukuk Öğretir İnstagram sayfasından da bunu sık sık paylaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar, yeni gelen e, bu değişiklikle birlikte, yani değişiklik demek daha doğru ifade şu olur herhalde arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi e, mevcutta bulunan bir hükmün iptaline karar verdi ve oy birliğiyle bu kararı verdi. E, bu kısım da çok önemli. Burada arkadaşlar Google'a girdiğinizde iki bin dokuz yüz on bir sayılı Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu yazdığınızda, kanun metnini açtığınızda şu an ekranda da görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar yedinci maddesine geldiğimizde yedinci maddesi toplantı ve gösteri yürüyüşlerinin zamanını belirten bir maddedir arkadaşlar. yedinci madde şunu der bize: toplantı ve gösteri yürüyüşleri ve bu amaçla toplantılar toplantılara güneş doğmadan başlanamaz. Ve devam eden bir ikinci fıkra vardı. Ee, bir paragraf olan ikinci fıkra hükmü arkadaşlar Anayasa Mahkemesi tarafından iptal yazan hükümle birlikte arkadaşlar yayımlanmıştır. Şimdi arkadaşlar peki burada yazan maddenin ne olduğuna öncelikle bir bakalım. Yani neyi Anayasa Mahkemesi oy birliğiyle iptal etti? Anayasa Mahkemesi'nin kararları arkadaşlar genelde şu şekilde çıkar. Anayasa Mahkemesi arkadaşlar iptaline oy birliğiyle, iptaline oy çokluğuyla veya da reddine oy birliğiyle, reddine oy çokluğuyla veya da karar verilmesine yer olmadığına oy birliğiyle şeklinde arkadaşlar kararlarını verir ve bu kararlar resmi gazetede yayımlanır. İşte iki bin dokuz yüz on bir sayılı Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu'nun yedinci maddesinin ikinci fıkrasına da oy birliğiyle iptaline karar verilmiştir. Büyük büyük harflerle de yazılmıştır. Peki şimdi ilgili kaynaklarımıza gittiğimizde arkadaşlar Taltif Konu Anlatımlı kitabın birinci cildinin yedinci bölümünde sayfa yüz elli dokuzda yer alan toplantı ve gösteri yürüyüşleri zamanı yazan ilk tik değil, ilk tikten sonraki olan üç tik şu an karşınızda görünüyor zaten arkadaşlar. Kare içerisine aldık. Bu hüküm iptal edilmiştir. Yine arkadaşlar İnsan Hakları Hukuku kitabının yüz on sekizinci sayfasına gittiğimizde sol tarafta yer alan toplantı ve gösteri yürüyüşü zamanı, zamanın altında ilk kutu değil ikinci kutudan itibaren arkadaşlar iptal edilmiştir diyorum. İşte bu iptal olan hükme gel bir, birlikte bir bakalım. Diyor ki açık yerlerdeki toplantılar ile yürüyüşler gece vaktinin başlamasıyla dağılacak şekilde, kapalı yerlerdeki toplantılar ise saat yirmi dörde kadar yapılabilir. İşte bu hüküm iptal, iptal oldu. Peki devam eden iptal olan hüküm ne arkadaşlar? Devamında şunu söylüyor bize. Toplantı ve gösteri yürüyüşlerinin gece vaktinin başlamasından sonra devam edeceği hususu geçerli neden, neden gösterilerek bildirilmiş ise, bak bir neden gösterilerek bildirilmiş ise vatandaşların huzur ve sükunet içinde istirahatini aşırı ve katlanılmaz derecede zorlaştırmamak ve kamu düzeni ve genel asayişin bozulmasına neden olmamak şartıyla açık yerlerde şartlar koşmuş, açık yerlerde yapılacak toplantı ve gösteri yürüyüşlerinin dağılma saati mahallin en büyük mülk amirinin kararıyla en geç yirmi dörde kadar uzatılabilir. İşte bu hüküm arkadaşlar iptal edilmiştir. Şimdi arkadaşlar Anayasa Mahkemesi'nin bir de kararına bakalım. Bu ilgili maddeyi kopyalayıp yapıştığımda Google'da arkadaşlar karşıma Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı çıkıyor. Şimdi arkadaşlar iptal davasını açanları burada görüyorsunuz. İptal davasının konusunu burada görüyorsunuz. Bizi sınav bazında ilgilendiren yer arkadaşlar altıncı maddede yer alan ifade. Diyor ki iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanunun yedinci maddesini değiştiren ikinci fıkrasının da iptali isteniyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz yirmi yedi sayfalık uzun bir Anayasa Mahkemesi kararı, birçok maddenin iptali isteniyor. Birçok maddenin iptal gerekçeleri vesaire hepsi yazılmış. Konusu yazılmış ve arkadaşlar bunun devamında Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlar var. Verdiği kararların gerekçeleri vesaire hepsi A'dan Z'ye burada bahsedilmiş. Bizi ilgilendiren madde arkadaşlar sayfa otuz beşte yer alıyor. Tek tek incelediğimizde sayfa otuz beşte karşıma çıkıyor. Burada diyor ki arkadaşlar iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanunun yedinci maddesini değiştiren ikinci fıkrasının incelenmesi durumunda iptal talebinin gerekçesi olarak karşıma çıkıyor. Bir değerlendirelim bunu. Gerekçe olarak ne gösterilmiş ve Anayasa Mahkemesi bu gerekçeyi oy birliğiyle kabul edip iptaline karar vermiş. Bizim için önemli bir nokta arkadaşlar. Özetle diyor, anayasanın toplantı ve gösterilerinin yalnızca gündüz yapılabileceği ya da gece vakti yapılamayacağı yönündeki bir düzenlemenin bulunmadığı, yani böyle bir düzenleme anayasada yok diyor. Bulunmadığı, bu itibarla herhangi bir şiddet barındırmayan ve diğer kişilerin gündelik yaşamını etkilemeyen toplantı ve yürüyüşleri gece vaktinde de yapılması mümkün olduğu, kural kapsamında somut kriterler belirlemeden gece vakti toplantı yapılmasına kategorik olarak yasaklanmasının ölçülü kabul edilemeyeceği, kuralda yalnızca gündüz başlayan toplantıların geceye sarkması veya da uzamasına imkan tanındığı ancak gece gerçekleşen bir durum nedeniyle bireylerin anlık gelişen tepkiye bağlı olarak toplantı ve yürüyüş düzenlemeler hakkını kullanma imkanlarının bulunmadığı, bunun yanı sıra kuralda toplantı geceye sarkacağının önceden bildirilmesinin, bak burası önemli arkadaşlar, iptal gerekçesinde ben, benim şahsi görüşüm şu arkadaşlar, iptal gerekçesinde bu hüküm etkiliyor. Diyor ki önceden bildirilmesinin ve mülki amirinin uzatmaya karar vermesinin şart koşulduğu, biraz, biraz önce iki tane şart koşulduğunu söylemiştim. Şart koşulduğunu esasen mülki amirinin bu yöndeki kararının izin niteliğinde olduğu, bu durumun bak izin veriyor, bak izin veriyor, dikkat, izin niteliğinde olduğu, bu durumun toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkının izne tabi olmaması ilkesiyle bağdaşmadığı. Tekrar okuyorum arkadaşlar. Toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkının izne tabi olmaması ilkesiyle bağdaşmadığı, kapalı bir mekanda yapılan toplantının kamu düzenini ve güvenliğini tehlikeye sokmaması ve başkalarının haklarını ihlal etmemesi halinde mutlaka gece yirmi dörtte sonlandırılmasının makul bir gerekçesinin ve anayasal dayanağının bulunmadığını, devletin bu konudaki pozitif yükümlülüklerini yerine getiremeyeceği gerekçesiyle toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkının gece vaktiyle sınırlanamayacağını belirterek kuralın anayasanın ilgili maddeleri on üçüncü ve otuz dördüncü maddelerine aykırı olduğu ileri sürülmüştür. Yani arkadaşlar diyor ki gece vakti yapılacak olan toplantının mülki amirinin e, oluruyla devam ettirilebiliyorsa yirmi dörtte kapatılması herhangi bir anayasal dayanak bulunmamaktadır. Bu anayasal dayanak bulunmadığından dolayı iptali talep ediliyor. Ve bu hüküm arkadaşlar, karar sayfa yüz yetmiş sekizde karşımıza çıkıyor. Sayfa yüz yetmiş sekizde yine altıncı maddede arkadaşlar ne diyor? iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanunun yedinci maddesini değiştiren ikinci fıkranın anayasaya aykırı olduğuna ip ve iptaline oy birliğiyle karar verilmiştir diyorum. Şimdi geldik ekrana. Evet arkadaşlar, bu iptalle birlikte önümüzdeki sınavlarda iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri düzenleme kanunu ile ilgili bu maddeyle ilgili bir soru artık gelemez. Gelmemeli. Eğer yirmi dörde kadar e, üst sınır yirmi dörttür vesaire gibi bir ifade kullanılırsa bu bizim için yanlış bir ifade olacaktır. Sebebi Anayasa Mahkemesi bu hükümleri iptal etti. Tekrarlıyorum, Anayasa Mahkemesi bu hükümleri iptal etti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. iki yüz yirmi yedi sayfalık bir e, Anayasa Mahkemesi kararıydı. Satır satır neredeyse okumaya çalıştım.
Bizim kitaplarımızı, videolarımızı etkileyen bir düzenleme var mı diye. Çünkü bu, bu düzenlemeleri yakalamamız gerekiyor. Bu düzenlemeleri sizinle paylaşmamız gerekiyor. Çünkü kaymakamlık, hakimlik, misyon, P A E M gibi rekabetin yüksek olduğu sınavlara hazırlanıyorsunuz. Bu gibi değişikliklerde güncel olmanız gerekmektedir. İşte bu güncellemeler içinde arkadaşlar gerek kanun değişikliği olur, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi olur veya da Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı olur. Bu kararların, bu resmi gazetede yayımlanan tüm yenilikleri arkadaşlar her gün düzenli bir şekilde takip ediyor. Sosyal medya hesaplarımızdan tek tek paylaşıyoruz. Hukuk Öğretir İnstagram hesabı, yine arkadaşlar Telegram hesabı, Twitter hesabı ve yine bu kanal YouTube Hukuk Öğretir kanalında paylaşılmaya devam edecektir. Takip al, abone ol ve bildirimleri aç. Yeni değişikliklerden haberdar ol. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun. Unutma, bana bir sözüm var. O sınav kazanılacak, o yemekler ısmarlanacak.